Şimdi o günü bu Vedat beni aradı. Bu dedi Ahmet Koyay dedi seninle dedi konuşmak istiyor dedi. Dedim on altıda gelsin. Doğru mu?
Doğru.
Konuş Vedat konuş bunları konuş.
<clears throat> Doğru.
Sonra bunlar saat on altı on beşte geldiler, doğru mu?
Doğru.
Yani Salih abinizi on beş dakika beklettiler, doğru mu?
Doğru.
Yüksek sesle söyle.
Doğru.
Doğru. Böyle kafası önde, elinde T V, T V D, T, ne onun adı? Telefon. Telefon. Bacak bacak üstüne atmış. Ki bizim örfümüzde, ananemizde değil büyüğünün yanında, küçüğünün yanında bile bacak bacak üstüne atmak hoş karşılanmaz. Bak konu nerelere gidiyor. Yakalayabildin mi sen? He. Dedim ki, bu dedim ne diyor dedim. Ne dedi?
Benim durumum ne olacak dedi.
Söyle söyle. Ne dedi?
Benim durumum ne olacak dedi.
Senin durumun dedim. Sen ne istersen o olacak dedim. Ya ben ya Feride dedim. Ne dedi?
Feride dedi.
Çok net konuştu yani. O zaman dedim, ben dedim gidiyorum bu evden dedim. Çünkü ev senin olduğu için benim gitmem dedim mantıklı dedim. Çıktım gittim. bir Ekim tarihi itibariyle Salih abinizin Ahmet Koya'ya bir dolar, bir lira borcu var mı yok mu?
Var. dört bin altı yüz dolar kadar var.
Evet var, borcum var. Zaten dedim ben bu borcu ödemem benim mümkün gözükmüyor. Hakkını helal et dedim. Çıktım geldim. Şimdi ben, Vedat bahsetmiştir.
Tabii biraz bahsettim abi.
Kendimi kara kalemle çizilmiş bir gökkuşağına benzetmeyi severim. Benim altımdan geçen altın olur. Ve sonuçta lafı uzatmayayım. Anahtarınıza talibim.
Şimdi Salih abi açıkçası bu konuyu daha önce bir aramızda konuştuk. Şimdi seninle çok açık konuşacağız biz Salih abi.
Ben de açık seviyorum. Buyur.
Güzel. Abi yıllar yıllar önce bu gördüğün üç hedefsiz ok bir hedef tahtasına tam on ikiden saplanmak üzere bu köhne, dar, rutubetli yarı bodrum dört duvarı yuva belledi. Bu küçük, sıcak ama klimasız haneyi hayalleri ve emelleriyle süsledi, badanaladı, boyadı be abi. Daha ilk adımlarını içeri atarken akıllarında hedeflerini netleştirmiş bu üç nefer zaferden o kadar emindi ki üç kira ederi depozitoyu evin zaten anasını avradını sikeriz beyler deyip geri almamak üzere ödemişti abi. Ama işte yıllar onlara umduklarını vermedi be abi. Zaman kalleş, zaman hain, zaman umarsızdı Salih abi.
Neden Vedo? Neden?
Kaptansız bir futbol takımı ne işe yarardı ki abi? Emret heykelini dikelim. Bilgi ve tecrübeyle donanmış bir liderdi tüm ihtiyaçları. Güçlüydüler, onurluydular, arzuluydular. Ama işte saftılar be abi. Arzuluydular da ama.
Konuş Vedo konuş. Çok gaza geliyorum amına koyayım.
Salih abi, al abi bunu. Al bizi abi. Götür abi bizi gittiğin yere. Atos.
Portos. Aramis.
Zaten ya. Al. Oğlum sıkıldım ya. Ne zaman bitecek bu ya?
Ya abim biraz sabret ya. Bu işler böyle işte, ne yapacaksın?
Şş Vedat, bak sana ne diyeceğim ha. Benim bu bana taktığınız peruk var ya, acaba onu alabilir miyiz lan? Ben onu dışarıda takayım da azıcık onunla takılayım. Yeni imajda ortamlara akayım lan, sana da çok yarar ha.
Ha uzun saç olayım diyorsun abi. Ama doksanlardan beri o uzun saç olayı pek avantaj sağlamıyor be abi.
Oğlum doksanlar çok güzeldi lan. Benim bu belime kadar saçlarım vardı lan. Ben Murat Kekilli ile kapattım oğlum doksanları ya. Ne ekmek yedik arkadaş ya bu akşam ölürümle ya. Ama sene oldu iki bin on iki oğlum, ne yapacaksın artık? Bana bak sana bir şey diyeyim mi? Bu uzun saçlı takım elbise adamlar var ya, bu ara çok prim yapıyormuş oğlum. Çünkü ben serseriyim ama para da ben de imajı sergiliyor lan. Oğlum birazcık bunları bilin lan. Azıcık gündemi takip edin, ülkenin farkında olun lan. Bak evdeki ilk dersim bu olacak ha. İyice bunu belle. Uzun saçlı takım elbiseli adamlar.
Tamam, tamam abi ben o peruk işini ayarlayacağım. Sen rahat ol. Şu toplantı bitsin hemen hallediyorum. Hem ayrıca bir şey danışacağım ben sana.
Tabii oğlum tabii ki. Salih abine demişler ki ben sana bir şey danışacağım. O da demiş ki danış. Kim olursan danış. Bak iki tane atasözü nasıl birleştirdim. Bir tane atasözüymüş gibi yaptım. <laughs> Retorik mi diyorsunuz siz ona?
He, evet olur.
<laughs> Ne gülüyorsun lan yavşak yavşak?
Sen gülüyorsun. Ne diyorsun abi? Kesebilecek misin?
Oğlum bunda bir şey yok lan, bu kesilir bu. Ya sen ben kesemem deyince ben de sandım ki böyle bunun gözleri melül melül bakıyor da sen ondan sonra bununla arkadaş oldun da ondan kesemiyorsun sandım. Bunda bir sorun yok oğlum. O bakış yok bunda yani. Bunun bakışları normal. Hatta ben sana söyleyeyim, mal mal bakıyor bu.
Ha tamam o zaman Şenol Bey, Hakkı Bey keselim derse ben keserim diye atlarsın sen değil mi abi?
Atlarım oğlum da şimdi bak beni bunlarla uğraştırma Vedat. Bana büyükbaş hayvan getir lan. Ben de zevk alayım oğlum. Ayrıca bunu kesmeye falan gerek yok ki oğlum. Bunun bir arükenlik canı var lan.
Ha. Ama kan çıkması lazım ya abi, alnına falan süreceğiz.
Vedat'cığım şimdi sen benden arüken yemediğin için konuyu bilmiyorsun. O kan çıkar ama ağızdan çıkmayabilir.
Ha o çok şart değil ya. <laughs> Ya o değil de abi bak benim aklıma ne geldi. Şimdi mesela bu kaçsa, biz dolansak bunun peşinden, böyle bulsak bulamasak, böyle yakalasak gene kaçsa. Sonra bir tane imam olsa, gitsek arada bir danışsak o imama. Atıyorum birkaç kişi biz bunun sahibi olsak. <laughs> Sonra hepimizi kıstırsa ıssızda, teker teker bizi öldürse mortingen olsak. <laughs> Nasıl komedi olur değil mi abi?
<laughs> Çok komik. Abav! Sen ne kadar cahil bir adamsın lan. Ulan bu nasıl bir hastalıklı düşünce lan bu? yirmi birinci yüzyıla gelmişiz hala bir kurbandan espri çıkarma çabası lan. Hem de teker teker ölerek. Yapma Vedat bunu. İstersen bir de televizyon dizisi yapalım he. Dört bölümlü. Kurbanda yayınlarız.
Ya çok uzarsa bunun havası kaçar abi. Böyle ama küçük bir televizyon filmi güzel olur bundan söyleyeyim.
Vedat, oyunla moyunla takılma oğlum. Sen kaptanı olmayan bir futbol takımısın. Konsantre ol. Al duyguyu buraya al. Al duyguyu. Al duyguyu. Al duyguyu. Aldın mı duyguyu?
Aldım galiba abi. Elime bir şeyler geliyor ama.
Heh. Enstrümanı kullan oğlum, enstrümanla. Neyse, ne oldu nevaleler?
Ha hazır abi.
İşte abi.
İyi, güzel, güzel, güzel. Şimdi nevaleli alalım, zaferlere çıkalım. Tamam mı lan? Gidelim yel değirmenleri bulalım. Kışlık unumuzu çıkartalım oğlum.
Çıkartalım abim. Salih abi bu saatte buradan ekmek çıkar mı ya? Emin misin?
Lan oğlum yarım saatlik aramız var zaten. Ayrıca bu işlerin saati mi olur lan? Şimdi aşağı indiğimizde beni iki adım geriden izlemle, tamam mı? İzlemle. İzlemlemek. Havar ve do havar. Yeni bir fiil buldum. Hemen T D K'yı ara.
Ha tabii abi sen şey yap da. Salih abi ne oldu? Ne yaptın? Nasıl yaptın? E ben bir şey görmedim. Ama böyle olur mu abi ya? Ya şey Salih abicim ben hiçbir şey anlamadım da bir kerecik daha yapabilir misin acaba rica etsem? Ne kadar da hızlı yaptım. Ben hiçbir şey öğrenemedim ya.
Ne kadar da hızlı, bir o kadar da verimli. Hiçbir şeyi ikinciye tekrar etmem Vedat, bunu öğren. Ayrıca toplantımız var, gitmemiz gerekiyor. Aradı mı T D K'yı?
Ha aradım ben onları. Bugün kapalılarmış.
Neyse, gidelim.
Buradan mı?
Tamam.
Şey.
Nereden gidelim?
Burada. Fındık mı şunun bunu? Sikeceğim gözlüğünü de peruğunu da.
Ya kızım ne zevk alıyorsun şu adamı yormaktan ya.
Ne var abi, eğleniyoruz işte, Allah Allah.
Ya eğleniyorsun da bu benim yeni ev arkadaşım ya. Vallahi elli dolar için yapılacak şey değil ha.
Tamam, daha fazla olmaz. Haftada dört kere mesai yapsan işin görülür senin işte.
Ya vallahi yazık Vedoş'a ya. Gidelim şaka yaptık diyelim ya.
Ya abi dur, eğleniyoruz işte, ne güzel, dur.
Ya eğleniyorsun da kardeşim gelen çaktı giden çaktı. Patatese döndü Toraman ya.
E o da yazmasın karıya kıza. Kaşı gözü sağda solda yavşak piç A M K.
He Ahmet Kural. Şimdi hiç hatırlatma onu bana.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bana bak. Kız, senin de gönlün varsa yapayım mı ikinizin arasını? Hem sen Sadi'nin bacısısın. Ben de Sadi'ye gıcık oluyorum.
Yok abi ya, nereden çıktı o? Tamam Vedat iyi çocuk, azimli falan da yok yani. Tipim değil, çekici gelmiyor. Hem ben şişman sevmem ki.
Abo! Sen ne kadar cahil bir kızsın ya sen. Ya şişman dediklerinin de bir alıcısı var ya.
Ya Salih abi, onun alıcısı bir tek nasıl olur? Ama yani yine de tabii ben seni rencide etmek istemem. Sonuçta her kör satıcının kör bir alıcısı vardır, değil mi? Tabii doğru. Şey, biz Vedat'la böyle ilişkileniyoruz, böyle eğleniyorum ben onunla. Gene de sağ ol.
İki dakikada amma çok laf çarptın ha. Bir defa bu benim enstrümanım, bu benim. Bu beden benim enstrümanım, bu vücut benim enstrümanım, bu vücut.
Hmm.
Üzülme, daha çok gençsin.
Vallahi mı?
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Ne haber Vedat?
İyi.
Sweatshirt'ün güzelmiş.
Sağ olasın.
Küçükken bende de vardı.
Hadi ya. Ne güzel, hala ağlıyordur herhalde.
<clears throat> Evet. Şey, sana verdiğim maliyet raporlarını çıkardın mı?
Çıkarmadım Zehra.
Anam başın sağ olsun Vedo.
O ne demek?
Ne bileyim bir yakını falan kaybetmiş olman lazım. Çünkü başka bir ihtimal veremiyorum o raporları çıkarmaman için.
Çıkarmadım çünkü onları çıkarmak senin işin Zehra.
Ha ha ve evet yani ha.
Ve yani ben yapımcı asistanın asistanıyım Zehra. Ona göre maaş alıyorum, ona göre muamele görüyorum. Herkes kendi işini kendi yapsın kardeşim. Allah Allah ya.
Aman ee tamam. Bir kere öperim sen de çıkarırsın olur mu?
Şöyle yapalım Zehra. Taş kağıt makas oynayalım. Sen kazanırsan ben çıkarırım raporları.
Anam Vedo! Küçük beyinli Vedo. Ben senin o küçücük beynindeki inleri cinleri biliyorum lan. Ben seni her türlü yenerim anam.
Tamam. Hadi o zaman. Bir, iki, üç. Kendi işini kendin yap kızım. Vedat kardeşin sahalara dönüyor bundan sonra. Uyarıyorum, çirkin kızlar kollasın kendini. Hadi eyvallah.
Ben Vedat'tan az önce etkilendim mi lan? Ne oluyor oğlum?
Pişman mısın?
Salak.
Belki iyi bir tahsil hayatım olmadı. Belki babamın istediği gibi gürbüz, güreşte diğer çocukları yenen bir oğul olamadım. Belki benim için çarpım tablosunun hala keşfedilmemiş gri alanları var. Ama şu an kendimle gurur duyuyorum lan!
Yok, net ceza verdim ben kendime. Yani bu yaptığım resmen imdat çağrısıydı.
Senin verdiğin cezaya kurban olurum ben Zehra'm. Neyse kabahatim söyle hemen tekrar tekrar yapayım.
Sana değil salak, kendime ceza verdim. Yalan söyleyemediğim için bilinçaltım kendime ceza veriyor.
Ha, benim de zaten cezalarla aram hep iyi olmuştur Zehra. Okuldayken sınıfın köşesinden kızları daha net görebilmek için hep tek ayak üstünde durma cezası alırdım bilerek. <laughs> Canım Aysel'le Ferda hep en önde otururlardı ya. Acaba onlar bilerek mi yapıyordu onu? <laughs>
Bir sincap ceviz kadar beyniyle zekice bir şey yaptığında küçücük bir kızı etkiler ya. İşte sen de o gün o zekice şeyi yapınca ben de öyle etkilendim senden. Olay bu yani, başka bir şey yok.
Sincap dedin de Alvin, Simon, Theodore vardı Zehra. Sen onları bildin mi? Hani onlar sincaptı da baba dedikleri adam insandı. E baba dedikleri adam insan olduğuna göre annelerinin sincap olması gerekiyor teorik olarak. O zaman nasıl olur da böyle bir adama baba derler Zehra? Yıllarca kafamı kurcaladı benim bu soru.
Aynen böyle ezik ezik konuş Vedat. Aynen böyle ezik ezik konuş ki ben de soğuyayım senden ya. Bilinçaltıma bahane verme benim ya. Lütfen rica edeceğim.
Ya bilinçaltı dediğin şey senin izlediğin videoları senden habersiz arkadaşlarınla paylaşan Facebook uygulamaları gibidir Zehra. Nefret edersin ondan, beni ele güne rezil ettin. Puh, Allah senin cezanı vermesin deyip silmek istersin. Ama aslında senin kim olduğunu en iyi anlatan da onlardır.
Lan sen yine zekice bir şey mi söyledin?
Sanırım.
Allah kahretsin.
Allah! Ha? Aydın Kunduz. Açsam ben onu ya Zehra.
Aç Vedat, aç, aç ki güzelce soğuyayım senden.
Ya dur bakayım, gereksiz biriyse ben onu sessiz alırım ha. Anneni! Hakkı Bey arıyor ya.
Ay bir de çorapla. Devam et Vedat, devam et. Aynen böyle.
Zehra açmazsam çok kızar, açayım ben ya.
Aynen, aynen devam et. Aynen.
Açmazsam beni ağlatır Zehra, ağlatır. Açmak zorundayım.
Şu anda tamamen soğudum senden. Hadi eyvallah. Ha bu arada üstüne de bir şeyler giy. Sadi gelecek birazdan.
<clears throat> Efendim Hakkı Bey? Kaset meselesi için mi? Hemen mi geleyim? Şimdi mi? Vallahi hemen ve şimdi arasındaki farkı şu an çıkartamadım efendim. Tamam ben hemen geliyorum efendim. Hatta ben şimdi geliyorum, arada da hiçbir fark yok efendim. Özür dilerim efendim. Tamam geliyorum ben.
Bravo Vedat. Şu anda senden dev soğudum. Dev. Bu arada şu kaset meselesi neymiş lan?
Boş ver Zehra'm, sen ona hiç bulaşma ya.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar